Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farmımıza başladık. Sabah saat 4.30. Genelde bu saatlerde farm atmaya başladık arkadaşlarla birlikte. Yani karar verdik. Her gün saat 4.30 gibi falan başlıyoruz. SC'lerimizi bastık. Burada saat 11'e kadar falan farm atmayı düşünüyoruz. Hani ne kadar durabiliriz bilmiyorum. Şu an onların slotundayız ama belki bizim slota da geçebiliriz. İlk drop'umuz olarak bir tane Mage Radiant kafalık aldık. Şöyle onu da şurada göstereyim. Yaklaşık kaç dakika geçti? Bir 10 dakika falan geçti kayda alalı. SC'mizin de 37 dakikası var. Gayet güzel. Ben size item çıktıkça tekrardan göstereceğim. Birinci saatimizi doldurduk. Şöyle diğer SC'lerimizi de bastık. Arkadaşlarıma düşen itemleri aldım. Şöyle hemen itemleri göstereyim size. Bir tane Mage Radiant kafalık ve botluk. Bir tane de Priest Radiant kolluğumuz var. Bir saatin içinde toplamda 3 tane item aldık. SC'mizi yeni bastık tekrardan. 54 dakikası var şu an. Tekrardan başlayacağız. Diğer itemleri arada kaçırmışım. Yani kayıt aldım sanıyordum aslında da almamış maalesef ki. Şimdi böyle toplu bir şekilde gösterdim. Bir saatimiz doldu dediğim gibi. İkinci saatimize girdik Deadlord'da. Bir tane de Varsay geldi bu arada. Çıkan itemleri yine büyük bir ihtimalle upgrade yaparız diye düşünüyorum. Darlama da geliyor bu arada. Genelde asaslar falan geliyor. Yani onlara da yapabileceğimiz bir şey yok maalesef ki. Neyse biz devam edelim. İkinci saatimizde şöyle bir tane daha item aldık. Kaç dakikası var? 51 dakikası var. Yani yaklaşık 3 dakika önce falan kayıt aldım ben. Bir tane Priest Radiant botluk aldık. Gayet iyi. İkinci saatin ilk itemini de alıyoruz. Şöyle arkadaşımızdan hemen alalım. Tamamdır. Şöyle bunu da bir buraya ayıralım. Gayet iyi. Bu arada ilk girdiğimde üzerimdeki coins'i sıfırlamıştım. Şu an üzerimizde 3M birikti. İkinci saatimizde gelen ikinci itemimiz şöyle onu da buraya koyuyorum. Mage Radiant göğüslük oldu bu da. SC'mizin hemen bakalım 41 dakikası var. Yani yaklaşık bir 10 dakika falan geçmiş ilk itemi aldıktan sonra. Yine bu sefer de Priest Radiant Helmet aldık. Şöyle onu da bu şekilde göstereyim. Toplamda 6 tane item oldu. İkinci saatimizin 36. dakikasındayız. Güzel. Yani 36 dakikası kalmış. 2 saatin dolmasına. Gayet iyi ya. Şimdiden 6 tane itemimiz oldu bile Radiant'ımız. Saatimiz 7.30 oldu gördüğünüz gibi. SC'mizin de 51 dakikası var. Yine tekrardan bastık. En son kayıt aldığımda biliyorsunuz saat 5.42 falan geçiyordu. 6'ya geliyordu saatimiz. Ondan sonrasında bayağı bir PK falan attık. Yani PK dediğim yani slot falan almaya çalıştılar. O yüzden biz de bayağı bir uğraştık onlarla. Şu an bizim slota Archdemon'a geldik. Gerçi saat 8'de de Inferno Temple var. Oraya gireceğiz. SC'lerimiz basılı. Umarım yeneriz Inferno'da da.
Inferno Temple'a girdik ama maalesef şöyle kaybettik. Yani son odadaydık. Adamlar bizden önce kesmiş. Yani bizim partide açıkçası çok iyi değildi. Yapacak bir şey yok. Şimdi farmımıza devam edeceğiz. Toplamda 6 tane itemimiz var bu arada. 3 tane yeşil kristalimiz oldu. 6 tane de radyantımız var biliyorsunuz. Dead Lord'dan gelen. Aşlamon'da zaten çok fazla durmadık. Üzerimde de 7 emimiz var. Şimdi tekrardan slota gideceğiz. Başlayacağız farmımıza. Diğer arkadaşlarımız çıkana kadar birazcık zaman geçti. Saatimiz 9 oldu. Bu sefer de bizim Dead Lord'a geldik. Burada dediğim gibi yaklaşık 11'e kadar veya 11.30'a kadar kalırız diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle bizi burada da darlayacaklar ama şimdiden geldiler bile. Bakalım, bunu arkadaş genelde asaslarla birlikte geliyor. Asaslar yanında gelmemiş. Neyse, devam edelim. Yine buralar bayağı bir karıştı. Şöyle bir tane Priest Radiant donlu kaldık bu sefer de. Şu an partide gördüğünüz gibi 7 kişiyiz. <laughs> Çünkü bayağı bir dediğim gibi ortalık karıştı. İşte KS'siydi, PK'sıydı falan. Yine bayağı bir olaylar oldu. Şimdi dediğim gibi bir tane daha itemimizi aldık. Bunda 7 kişiyiz. Belki Aştamon'a falan geçebiliriz ama şu an hani 7 kişilik bir partiyiz. O yüzden Dead Lord bizi doyurmaz diye düşünüyorum. Bir duruma göre ayarlayacağız. Saatimiz 10'u 40 geçiyor. Bayel'e gelmiştik. Daha yeni geldik bu arada. İlk mob'dan bir tane Rogio Radiant göğüslük aldık. Gayet iyi oldu. SC'mizin de 21 dakikası kalmış. Yani bayağıdır uğraştık Dead Lord'da, işte Aşdemon'a gittik. Orada duramadık. İşte orada o slot doluymuş. Daha sonrasında Bayel'e gelmiştik. Bayel'den aldık itemimizi. Gayet iyi oldu. Şu an 5 kişiyiz. Bazı arkadaşlarımız zaten Dead Lord'dayken yardıma gelmişti. Sağ olsun onlar da. Şimdi de Bayel'de bilmiyorum çıkan olur mu olmaz mı ama şu an için böyle 5 kişiyiz. Bayel'den genelde hani çok duramadık Bayel'de ama bir saat durduğumuz oldu mu hatırlamıyorum ama duramamışızdır büyük bir ihtimalle. Genelde bir tane item alıyoruz ya Bayel'den. İyi oluyor. Aştemon'a göre Bayel yine iyidir. Saatimiz 11 oldu ve SC'lerimiz de bitiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şu çöpleri hemen seriden bir satalım. Buradan kaç M gelecek? 1 M de buradan geldi. Güzel. Üzerimde 9M 600K oldu. Şu RP'lerimizi de bir yaptıralım. Bu arada yedek bow almayı düşünüyorum. Gerçi elimizde bir tane Vixen var herhalde. Onu bir şey yapsak iyi olur. Artı 7'ye bassak iyi olur. Slottan düşmüştü çünkü. Zaten upgrade de yapacağız. Güzel olur. Direkt biz alırız artı 7'ye basarsak Vixen'i. Şimdi hemen arkadaşlardan itemleri alayım ben.
Toplam neler gelmiş. Saat 4.30'da başlamıştık farmımıza. Şu an saatimiz 11 ve farmımız bitti. Şöyle arkadaşımızdan itemleri alıyorum. Hemen sizlere de göstereyim. Şöyle bunları bir ayarlayalım. Rogio'yu altı alayım bir. Bu Mage'ymiş. Bu Priest. Okey. Bu da Priest. Bu Mage. Bu da Mage. Tamamdır. Şimdi bir tane Rogio Radiant göğüslüğümüz var. Bir tane Priest Radiant donluğumuz var. Botluğumuz var ve kolluğumuz var. Kafalığımız da varmış Priest. 4 tane Priest, 3 tane Mage, bir tane de Rogio'muz var. Radiant'ımız. Gayet iyi. Toplamda 8 tane itemimiz var. Yaklaşık 6,5 saat boyunca farm attık. Hatta düz 7 diyelim yine. Toplamda 8 tane Radiant almışız. Gayet iyi bu arada. İlk 2 saatimiz çok güzeldi zaten. İlk 2 saatte toplamda 6 tane item almıştık. Daha sonrasında işte millet geldikçe biraz bozuldu. Tamamdır. Ben arkadaşımıza teslim ettim çıkan itemleri. Şöyle bakın, burada da Vixen falan var. Bunları birazdan basacağız. Üzerimizde de 9M Coins'ten gelmiş, çöplerden gelmiş. Gayet güzel. Bugünkü farmımız güzeldi yine gerçekten. Saatimiz akşam saati oldu. Anca vakit bulabildim. Mage'lerimizle PK atıyorduk. O yüzden birazcık geç kaldık upgrade için. Üzerime gelen itemleri aldım. Bir tane Earthshaker var. 3 tane Varsage var. Bir tane de Vixen'imiz var. Hemen şöyle no animation deyip basalım bunları. Umarım bir tanesi veya iki tanesi artı 7 olur. Öncekinde biliyorsunuz bir tane artı 7 çıkartmıştık. O da Earthshaker olmuştu. Umarım bunda da bir tane çıkartabiliriz. İçimden geçen Vixen ama gelir mi bilemiyorum. Şöyle hemen ben bunları bir seriden artı 3'e sallayayım. Tamamdır. Hepsi artı 3 oldu şimdi. İlk olarak neyden başlayalım? Earthshaker'dan başlayalım. Yine no animation diyeceğim. Değişik taktikler yapalım ya. Şöyle bastım. Gelir misin? Earthshaker geldi. Tamam. Bunu direkt sallayacağım. Varsage 3 tane var. Tamam, güzel. Bu Varsage gelir mi? Bu da geldi. Sen gelir misin? Bu da geldi. Oo, iyi tamam. Vixen yanmasın ama. Tamam. Vixen de geldi. Şimdi 5'e sallıyorum. Earthshaker geldi. Varsage gelir mi? Varsage da geldi. Abi ne oluyor? Hepsi geliyor şu an. Vixen sen yanma. Güzel. Hepsi artı 5 de oldu. Bunlar var ya artı 6'ya gidecek gibi ama dur bakayım. Ay vallahi yandı. Sen gelir misin? Bu da yandı. Oha. İki tane itemimiz kaldı. Vixen'i mi sallasam acaba? Bilemedim. Hadi ya Vixen'i sallayalım. Çok yandı. Bence bu Vixen gelecek.
Gel be. Gelirsin. Geldi. Tamam. Şimdi Varsaj artı 6'ya sallayacağız. Sen de gel. Bu da geldi. Tamam. 2 tane artı 6 çıkarttık. Şimdi bunların bir tanesi geçerse inşallah. Şimdi üzerime şu Epic Weapon Shard falan alayım. Onları almayı unutmuşum. Hemen onları bir alalım üzerimize. Tamamdır. Hemen aldım geldim. Şöyle ilk olarak Varsaj'ı sallamak istiyorum. Şöyle no animation'ı kapatsak mı? Kapatalım hadi. Bir tane daha ön izleme attım. Direkt basacağım. Haydi. Yandı. Tamam. Vixen'in gelmesi lazım. Bunu yedek silah olarak kullanacağım. Umarım gelir. Yani direkt bizimkilerden alacağım. Haydi be. Gelirsin ya. Bir tane artı 7 yapalım. Hadi. Güzel. Güzel. Tamam. Bir tane artı 7 yaptık. Kaç tane itemimiz vardı? 5 tane mi vardı? Aynen 5 tane itemimiz vardı. Bir tanesini artı 7'ye geçirebildik. Gayet güzel. Ben bunu yan silah olarak kullanacağım. RPRM falan geldiğinde bu silahla idare ederiz. Gayet iyi oldu. Hayırlı olsun. Ben yine değişik bir şey yaptım. Bankamızda Warrior Imperial göğüslüğümüz vardı. Bunu artı 7'ye bastım. Bu arada tekte geçti. Yani daha demin biliyorsunuz şey basmıştık. Artı 7 Vixen basmıştık. Benim bankamda bir tane daha Vixen vardı. İlk önce onu denedim. O yandı. Daha sonrasında Warrior Imperial göğüslüğü artı 7'ye salladık. Gayet iyi oldu. Bu arada hemen fiyatına bakalım ne kadarmış. Bu benim kendi itemim bu arada. Diğerleri ortak. Yani diğerleri dediğim Vixen artı 7 ortak. Artı 7'ler ne kadarmış Imperial? Ya var ya önceden çok para ediyordu ama şu an kaç M? 57 M. Ya, çok fazla düştü fiyatları. Neyse yine de hiç çoktan iyidir. Gayet iyi oldu bizim için. Bu bölümde bu kadar diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.